B S Zeki kanalına abone olmayı unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mayıs güncellemesi hakkında size bilgi vereceğim. Arkadaşlar, Mayıs güncellemesi belli oldu herhalde. Arkadaşlar, bazı kişiler görmüştür. Mayıs güncellemesinde bazen bazı kişilere her yeri siyah olmuştu. Mayıs güncellemesi diye düşünülüyordu bu. Ve Mayıs güncellemesinde de öyle bir şey olabilirdi arkadaşlar. Mayıs güncellemesi uzun uzun belki Supercell'den bir açıklama geldi ama bilmiyoruz onu Mayıs güncellemesini yapmayı. Rozetmen'den de açıklama geldi. Mayıs güncellemesinde oyuncular siyah renk olabilirmiş. Çünkü o dünkü şampiyona turnuvasında öyle bazı kişiler siyah oldu karakterleri oyundayken ya da oyundan tam yenilgiyle çıkarken. Ve bunlar da en çok M ve Z sekiz bit bir de Emz'de görüldü arkadaşlar. Şimdi ben el atarak size anlatayım. Arkadaşlar, hatta bazıları savaş topunun her yeri öyle oldu. Yani o mavi yerleri var ya, çimler savaş topundaki. Onlar, sonra üstteki şeyler, kaleler, her yer siyah oldu. Oyuncular şaşırdı bayağı bir. Buna da diyorlar ki Mayıs güncellemesi diye duydum ben yani. Mayıs güncellemesi olabilir arkadaşlar. Mayıs güncellemesini daha bilmiyorum. Mayıs ayı gelmedi çünkü Supercell belki son anda kararını değiştirebilir. Ama Supercell'in söylediklerine göre oyunu aç kapat açıp kapatınca oluyor dedi Supercell. Açıp kapatınca o sorun düzeliyor. Ve Rozetman de öyle bir şey yaptı. Açıp kapattı ve düzeldi arkadaşlar.
Ben bilmiyorum neyle alakalı, neyle ilgili. Çünkü bana öyle bir olay gelmedi için. Yani bilmiyorum ben. Aha arkadaşlar şey elmas kapmacada da şöyle bir şey olmuş. Oyuncular siyah olmuş. Mesela bir tane söyleyeyim, Colt. Colt simsiyah olmuş. Arkadaşlar dilim sürtüyor da simsiyah olmuş Colt. Durun, üç tane bo var. Öldüm. Arkadaşlar işte böyle Mayıs güncellemesinde siyah bir şey gelmişti. Gelecek herhalde. Hani Nisan'dan önceki Mart güncellemesinde şey olmuştu. Ghost yani hayalet olmuştuk. Bu da ona benzer bir el olabilir arkadaşlar. Benim gibi düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar tüm YouTuber'lar bunu konuşuyor şu an. O günden beri. Acaba oyunda bir sıkıntı mı var diyenler de oldu. Ama arkadaşlar sıkıntı yok oyunda. Supercell şu an kendini salmış diyemem. Ona da kızamam çünkü. Arkadaşlar koronavirüs yüzünden hiçbir şey yapmıyorlar zaten. Koronavirüsün oyunla ne alakası var bilmiyorum ama işte sıkıntı oluyormuş. Bir araya gelmeden de yapabilirler aslında. Abo. Aslında bir araya gelmeden sadece Supercell düşünse. E, Supercell'de kim bilmediğim için. Arkadaşlar Mayıs güncellemesi gelecek. Gelecek de onunla birlikte gelir mi? Bence gelir de. Bazı YouTuber'lar yok gelmez o sorundur dedi. Supercell'de çözmeye çalışacağım falan dedi. Arkadaşlar oyunu aç kapa dedi Supercell.
Oyunu açıp kapayınca oluyor mu? Oluyordur da muhtemelen zaten. Çünkü Rozetmen denedi. Oldu da. Arkadaşlar öyle oldu işte. Bu Mayıs güncellemesi biraz sızdırabilir. Bilmiyorum ben daha fazlasını. Bu arada oyunları da önceden hazırladım. Ben oynamıyorum şu an. Oyunlara önceden girdim ben. Şu an ben oynamıyorum. Ben sadece konuşuyorum. Arkadaşlar şu an siz görüyorsunuz. Ben oraya montajla koydum oyunu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız ailemiz genişler. Bildirimleri açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum. Oyun, Oyun Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben konuşurken de montaj koyunca siz izliyorsunuz. Güzel ol. Hep böyle videolar gelsin mi? Yorumlara yazın. Yani şu an bunlar montajla buraya geldi. Ben önceden oynadım, sonra koydum buraya. Ben de şu an konuşuyorum sadece. Arkadaşlar bu ne yapmaya çalışıyor ki? Anlamadım ben. Bu kar ne yapıyor? beş yüklü ama ya. Bari altı kişi kalsın öyle öleyim. Karl oh tamam, altı kişi kaldı. Altıncı oldum arkadaşlar. Arkadaşlar güncelleme hakkında konuşuyorduk. Güncelleme, o güncelleme gelir de kalıcı bir süre için gelir o güncelleme. Yani kalıcı olarak hani Ghost eli gelmişti ya kalıcı olarak. İşte o da kalıcı olarak gelebilir. Ben bilmiyorum daha fazlasını. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi de beklettim bayağı. dokuz dakika olmuş. Çok bekletmemişimdir.
Arkadaşlar bir de Brawl Stars'ı oynamayanlar için bir aşağıya link bırakabilirim. Zaten bu videoyu izleyenler oynamıyor olamaz. Bu videoyu sadece Brawl Stars oynayanlar izler. Arkadaşlar bir de Shelly'e yıldız gücü gelecekmiş bir tane daha. Artık oyuncularda üç tane yıldız gücü olacakmış. Ben daha fazlasını bilmiyorum arkadaşlar. üç tane yıldız gücü gelecekmiş Shelly'e. Herhalde Mart güncellemesinde ya da bu güncellemede. Arkadaşlar biraz sesim kısık. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl Penny'e fake attım? Arkadaşlar sesim kısık olduğu için farklı gelebilir size sesim. Arkadaşlar Oyun Zamanı kanalı benim videomu, benim kanalımı tanıttı ve açıklamasına da linkini bıraktı. Çok teşekkürler. Tüm videolarına beğeni attım onun da. Benim kanalımı sevmesi çok güzel. Ben de onun kanalına tüm videolarına like atıyorum. Bildirimleri de zaten açtım arkadaşlar ben. Bildirimleri açmasam haber alamam. Hep haber alıyorum ondan. Çok iyi bir kanal. Onun için size tanıtıyorum. Oyun Zamanı kanalı. O kanalda abone olmayı unutmayın. Yazın Oyun Zamanı, Oyun, Oyun Dünyası kanalına. Zamanı dedim arkadaşlar. Oyun Dünyası kanalına yazın. Yazın oraya. Çıkar karşınıza. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.